İşin Doğrusu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle aracımıza park sensörü takacağız. Geri vites park sensörü takacağız. İnternetten aldığımız böyle sadece sesli uyarı veren bir park sensörümüzü takacağız. İlk başta arabaya montaj etmeden bir denemesini yaptık. Park sensörlerini bu şekilde koydum. Aküden artı eksi aldığımda bu şekilde denemesini yaptım. Çalıştığını gördüm. Ondan sonra montajını yapacağım. Hadi hep birlikte beraber başlayalım. Park sensörünü yapacağımız zaman arka lambanın şuradan geri vitese gelen kabloyu bulmamız gerekiyor. Onu da ölçü aleti yardımıyla geri vitese bulan kabloyu bulduk. Şu kırmızı kablomuz olduğunu tespit ettik. Park sensörümüzün artı ucunu kırmızı kabloya, eksi ucunu da şu siyah kabloya bağlantısını yaparak park sensörünün elektrik bağlantısını yapacağız. Yalnız şu stop lambasını söküp kablo, kablolarını stop lambasının altından beri geçireceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar soketimize gördüğünüz gibi geri vitesimize taktık aracımızı. Şu artı, şu da eksi. Bunu da ben kontrol kalemim olmadığı için, elektrik kontrol kalemim olmadığı için ölçü aletimi avometre yardımıyla avometrenin yirmi volt doğru akım kademesini aldığım zaman buradaki artı eksiye baktığımız zaman ekranda on nokta otuz dört volt gösteriyor. Yani bu geri görüş kameramızın şu anda montajını yapmış bulunuyoruz. Şimdi bunu bantlayacağız ve kutu içinden çıkan punch yardımıyla, zaten kutunun içinde de punch da çıkıyor. Bu fotosellerimizin deliklerini deleceğiz. Bu şekilde güzel bir bantlayıp şasemize, kaportamıza değmemesi, büyük şase yaptırması, sigorta atmaması için güzelce izole ediyoruz. Daha sonra şarjı matkabımıza punch'ımızı takıp kendimize göre bir yer belirleyip bu köşeden daha sonra iki ortasını o eşit şekilde bölüp metrik ve simetrik bir şekilde durmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi deliğimizi deldik, birinci deliğimizi. Tam yüz otuz, yüz otuz dörde bölelim. bir, iki, üçe mi? dörde böleceğiz. Aracımızın içinde fazla kablo kalabalığı olmasın diye modülü farın arkasına monte edeceğiz. Hiçbir şekilde görünmemesi için, kablo kirliliği yapmaması için. Artın kabloları şöyle tamponun içine gizliyoruz.
Gelen üründe zaten hepsinin soketlerinin gireceği yerler bellidir. Bu buzzer kademesi. Yani ses veren uç. Bunda yükseklik ayarı var. Alçaklık, yükseklik ayarı sesin gelmesinin. Uzaklaşalım önce. Evet, şu anda montajımızı yaptık. Aracımız şu mesafeden görmeye başlıyor. Şu mesafede de artık bana yaklaşma diyor. Son bulduğu mesafedir. Bunu da videoyu izleyerek, detaylı şekilde izleyerek siz de montajını yapabilirsiniz. Herkese hayırlı olsun. Hayırlı olsun, iyi günler.